Evet. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Spider-Man Web of Shadows. Ve bu eski oyunu oyunla yeni bir seriye başlıyorum. Evet, New Game diyorum. Hiç oynamadım. Hiç oynamadım değil. Çok eskiden. Yıllar önce oynadım. Ve başlayalım. Evet. Bu olayın şeyini açıklayacağım az sonra. Hemen şöyle geçsin buralara. İzleyin. Ben susuyorum. Hobaley. Evet, burada konuşuyor. Mary Jane'in sesi bu. Wolverine'in sesi. Söylüyorum teker teker kim konuşuyor diye. Bunu bilmiyorum ama kedi kadın olabilir. Bunu da bilmiyorum. Bunu kesin bilmiyorum. Evet. Size burada olayları açıklayayım şöyle. Evet, bu arada söylüyor bize bunu takip et diye. Olayları açıklayayım gençler. Bu arada ha. Evet. Evet. Olaylar şöyle. Ee, Mary Jane bununla böyle bir kavga ediyorlar. Sonra böyle şey oluyor. Kavga ediyorlar işte böyle ilerleyen dönemlerde bu. Şimdi bu gelecek. Böyle abi mouse da neyse. Yani orta tuş değil miydi ya? Alın lan. Oh. Obale. Ne vuruyorum be? Wow. Daha var mı? Yok herhalde. Hop, oraya kadar. Bismillah. <laughs> Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Çok iyi, uçağın üstüne takıldım. Evet. Z. Evet, bunları şöyle bir önce bir halayalım, sonra uf ne vuruyorum be. Bakayım space'e zıpla. Abi ne vuruyorum be.
Ne vurdum be. Çok pis vuruyorum. Obaley. Oh, kaydım. Şimdi falan koşmuyor. Hop. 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 Obaley. Obaley. Evet. Bakalım burada ne oluyor. Evet. Tan tan tan. Oha, bunu bak yeni öğrendim. Ha, bunları daha yeni öğrendim bak. Hayatımda ilk kez bunu yap. O tek vurdum. Evet. Gerizekalı. Salak. Mal mısın? <laughs> Adam düz duvara çarptı ya. Aha, al işte. Oğlum. Salak. Gerizekalım. Ne diyeyim yani şimdi sana? Bu oyunun en çok sevdiğim yönü duvarlarda e, dövüşebilmesi. Dur lan, hiçbir şey göremiyorum. Gel. Gel lan. Siz kimsiniz oğlum? Hadi lan. Bir bakayım ne yapabiliyor. Wow la. Al lan. Bayağı iyi vurdum. Aşağıya düştü. Öldüm mü? Üf, ölmediniz mi? Saldır. Zıpla lan. Bunlar simbiyot. Bunlar simbiyot. Zaten söylemeseydim bilmeyecektiniz. Allah'ım. Hı. Ha, doğru. Duvara tırmalıyım. Nerede? Ha. Q'yle okey. Gel gel. Gel. Hadi. Haydi come on. You wanna fight me? You wanna fight me man? Oo, koşabiliyormuşum. Allah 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 Allah. Hayır. Abi ne kadar salak. Lan. Lan bir kapat şunu. Heh. Koş koş. Koş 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 koş. Gel lan, sen kimsin oğlum? Sen kim olduğunu sanıyorsun ki? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Nerede? Diğer salak nerede? Hı, işte. Gel. Aha, saldırıyor bak. Sen kim köpek ki bana saldırıyorsun? Evet. Bakalım etrafımıza. Bunlar var. Lan gerizekalı gel işte. İyi. Vur lan, öl lan, öl lan, geber lan, geber geber. Tırmanıyor.
Gel benim bir hedef alanıma girdim mi? Kaşık alırımdan. Evet. Sen de bir saattir biz orada dövüşüyoruz. Sen de bir saattir çıkamadın ya. Al işte. Bırak lan. Bırak lan adamı. Adamı bırak lan. Gel lan. Allah belanı. Sivil mi lan bu? Nerede nerede? M J nerede? Bilmiyorum. Belki belki biliyorum. Göster bana. M J nerede? Söyle bana. Lan oğlum o kadar teknik donatım sistemleri var. Bir, bir türlü yapamadınız lan hiçbir şey. Cage nerede lan? E, bilmiyorum lan. Kim osurdu lan? Çok kötü koktu burası. <laughs> Abi vallahi bilmiyorum. Kim osurdu lan? Biz bilmiyoruz. Lan kim oturdu? M J mi osurdu? <laughs> Siz mi osurdunuz lan? Gelin. Lan gerizekalılar beni de vuruyorlar ya. Arada bir. Oğlum ben öldürüyorum tamam. Bu mu osurdu? <laughs> Tamam tamam. Oo iyi atladım lan. Hadi be. Hadi be. Bir zıpla. Patapük. Pataküte pataküte. Pataküte pataküte. Lan siz şimdi kimsiniz oğlum? Lan ne dil atıyorsun la? Dil atma oğlum. Dil atıyor bak sapık. <laughs> Oh baby. Come on baby. Aha. Geliyorlar. Ne var ne? Özür dilerim, özür dilerim. Gitmeyiz. Bakın bakın vallahi söz, söz veriyoruz. Söz mü? Bir daha bekleyemeyiz. Öyle mi? Aha. Kedi kadın. Aynen kedi kadın o. Kedi kadın. Ne oluyor lan? Kedi kadın sen ne ara simbiyot oldun? Ölüyorum la. Yardım edin. Neyse.
Mary Jane. Mary Jane. Chain.
It started just like this.
Böyle başladı.
Days ago. Fighting to survive.
Dört gün önce herkes böyle şey yapıyordu. Lan dile bak. Hayvan eziyor adam.
Everything changed.
Adamın eli benim kafam kadar lan. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? İçine mi alıyorsun? İlişkiye mi giriyorsun? Ne oluyor? Hıh. Ana. Oğlum bu kadar çabuk olamaz ya. Oo, gözlere bak gözlere. Şu arabayı alacağım, kafana atacağım. Al lan arabayı. Kafana koydum. Kafana vurdum. Kafana vurdum oğlum. Lan. Al lan şu arabayı. Aha. Nereden ana? Oh, kafasına geldi. Kafasına kap. Bana saldırıyor lan. Tövbe bismillah. Gel, gücün yetmedi bana mı geldin? Gel lan hadi. Hadi. You wanna fight me? Hı, ben de yapabiliyorum lan. Hadi. Aa, işte bu. Bağırma lan. Öyle bağırmak kaçmakla olmuyor. Ha, sanki ben tırmanamıyorum. Nerede lan bu? Oh. Abi hadi ha, vur. Ananın hakkı o ne lan? Lan sen nesin oğlum? Venomsun, Venomsun, kaslısın bir şeysin ama kendini çok büyük bir şey sanma lan. Gel lan oğlum. Aha. Sana burada koyarım. Neredesin? Tamam. Defeat the Venom. Gel. Atamadım. Ah kaç. Ah, Allah kaç. Godoş'a bak ya. Artık yeter. Sinir etme lan beni. Adamın dile bak. Sen benim kızımı aldın, ben de seninkini. Lan Mary Jane'e gidiyor lan. Lan Mary Jane'e gidiyor. Al lan. Al lan. Abi adam, oha koyuşa bak. Hayır lan. Vermem izin, izin vermem. Hayır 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 hayır. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hayır lan yürü git. <sighs> Oğlum ne korktum lan.
Look at me when I talk to you.
Eddie.
Mary Jane. Oh my God.
Aa, o gidince kostüm gitti.
Got your birthday present, but then there was this loud noise and
İşi yok Ege.
Everything's fine. Let's go.
Herkes, her şey eğlenceli, sen iyi olacaksın.
Fine. I love my present.
Ha, hediye verdi bize. Caps Lock Chain Suite. Ha, biliyorum. Tamam. Evet, Caps Lock'a basıyorum. Evet. Bu Caps Lock olmasaydı lan. Saçma olmuş. Ben hep böyle takılırım derdim de takılmam. Çünkü e, Venom olunca e, kostümü Venom yapınca şey oluyor. Abi, kostümü e, Venom yapınca korkuyor insanlar. Ve aşağıda kırmızı bizim gözümüz var. İşte o da o da böyle red points falan. İla oyunun ilerisinde şey var. Nasıl desem? Oyunun ilerisinde böyle seçimler yapacağız. Ve ben red point olarak yapacağım bunu. Bu arada bunun üstüne bindim ve çok rahatım. Şunları da, şu örümcekleri de almak lazım. Lan! Hadi tutturabilirim yine. Abi. Fake'ini. La ben varım varım. Abi caps lock'a basıp basıp duruyorum. Ben caps lock demişim. Ben bunu değiştireceğim. Caps lock kötü ya.
Everyone in one piece? Get her inside. You stop those lunatics. Uh,
Sen durdur şunları. La sen kime emir veriyorsun? O ne lan?
Before you got the neighborhoods,
Aa, ağlara bak.
Good times. M J was getting her arm in a cast, and I was getting the lounge
Gel şimdi bittiniz siz.
If she knew I was ignoring what was going on in the streets,
Yapacağın şey şu bak. Alacaksın abicim. Böyle atacaksın. Tamam mı? Bitti. Şu iş bitti. Aynen. Bak sadece bu. Oh, sivile saldırdım lan yanlışlıkla. Hadi. Ee, easy yani. Easy boy. Bak kostüme bak kostüme. Aha. İstediğiniz kadar mermi sıkabilirsiniz, sıkabilirsiniz gençler. Evet, Cage geldi. Abi adama sıkıyorlar. Adam mermi işlemiyor lan. Bari adamın üstü falan delinir yani. Üstü de mermi geçirmiyor.
Abi sen, ben sana bırakayım, sen yenersin onları. Luke Cage diyor. Al lan. Abi vuramadım. Al. Tek bir kişiye de araba harcanmaz ki. Abi adam bir koydu uçtu lan. Bu ne lan? O ne lan havada? Aha. İyi koydu ha. Pata küte. Tamam oğlum, sen de çok abartıyorsun. Bir de ben şunu alayım. Huh. Hadi şunları bir koyalım şöyle. Hadi dur, vuramadım. İleride bunları bize hep öğretecek ama ben <laughs> oyunun oynadığım ilk bakış zamanında biliyorum. Bu arabaları kaldıramıyor, kötü. Ama bu ağ atabiliyor. İşte o güzel. Hayvan arabanın üstüne. Nerede lan bu? He, şurada. Arkadaşlar bana bırakın ya. Ben tek vururum onu. Hayvan. Hayvan cage. Hayvan cage. Öküz. Öküz. Find the Luke Cage. Burada lan. Rap yapıyorlar. Evet. Upgrades. Bakalım. Ben şu ağları web shot. He, ondan yükselmemiş. Z diyor. Ben şeyi yükseltmek istiyorum. Bu neymiş? Bu ne? <laughs> Adamı geri gönderdi. Ee, başka yükselteceğimiz burada bir şey web shot'lardan var. Ha, Hadouken. Tamam, belki bu olabilir de ben Black'e nasıl... Ha. Black. Ha. Tamam, Black'i yükseltmek isterim şimdilik. Şu. Çünkü dövüşleri Black'le yapacağım. Yapabilirim yani. Spesiyalden. Oha. Tamam tamam. Bu iyiymiş. Bir de şunu geliştirsem. Bu da hı, bunu da yükseltemiyoruz. Tamam. İyi. beş tane criminal'ı e, şey yap diyor. Durdur diyor. Hı. Aynen.
Evet. Bakalım şurada. Aynen şurada. Evet arkadaşlar. Bakın yeni kostümüm nasıl? Black Point almayız inşallah. Lan sen kime atarlanıyorsun? Tamam, bir tanesini hallettik. Böyle bir kostüm olsa. Kim gelirse bir dakika. Tamam, bu iyi geldi. Şu atış şeklini çok seviyorum ya. Her iki böyle duvarlardan falan. Bak bu havaya atmıyor. Atmıyor diyecektim. Atıyormuş. Neyse, arada sırada atmıyor işte. Böyle aşağıya doğru atıyor. Neden lan bu? Duvara çarptım. Bir koşabilir miyiz? Hepsini durdurdum. Ve bitti. Evet, şöyle görevimizi alalım.
It's tell me about a good
Chat about the good one.
Oh,
Go to the location. Okey, gideriz. Sıkıntı yok vallahi. Hop, ben böyle de giderim. Ama böyle çok havalı gözüküyor. Lan kamera açışı. Lan. Bak binanın tepelerinden tutunuyoruz. İşimizi yapalım. Lütfen. Ben de duvarlardan iyi gidiyorum he. İyi geldim. Hop. Paturt G. Abi, <laughs> abi kaçırdım ya. Bir şey çarpıyorum ama. Heh, hele şükür ya. Zorlandım abi. Uncommon sense.
this is the place. Something below. Spider sense is doing your thing.
Evet. Spider Sense'imi öğretecek. Bunu öğrendikten sonra bitiririz. Mesela bak bu bir iyi.
Got the informant. Now where are the bad guys?
Hı.
There they are.
Bir saattir onları görmedin mi cidden? Abi değdi ha dedi ya. Bir saattir. Bir saattir o yüzden sen Spider Sense yapıyorsun. Oha. Çok güzel gözüküyor lan. Abi yani. Ablacım ne yapıyorsun orada sen? Abla hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Gel sen. Ben niye sana geleyim? Sen bana gel. Oh kırbaç. Selam.
You all in one piece? Man, I owe you big time. Don't thank me. Thank Mister Cage.
Bana teşekkür etme. mister Cage'e teşekkür et. Dedi ve upgrade'e bakalım. Aynen şurayı yükseltelim ya. Bunları yükseltmeyeceğim ben şimdi. Ha bunu. Bunu aldık. Okey. Bakalım deneyelim. Piu. Okey. Son şu Miss Cage'e gidelim ve orada bölümümüzü bitireceğiz. Oo çok güzel zıpladım lan. Hop. Aa, lan. Abi ne çıkmaz sokaklara denk geldik.
Good job, Spidey. Spider. No, Will.
Evet. Burada da şimdi bizden bir misyon isteyecek. Ondan sonraki bölüme yapacağız. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.